Telgrafçı Akif var değil mi bir de?
Evet, evet, evet.
Nedir bunun hikayesi?
Uyanık. Efendim bu telgrafçı Akif Hüseyinlik'te oturuyor. Harput'ta e, telgrafhanede, P T T'de yani o zaman telgrafhanede çalışıyor. Kız kardeşiyle Hüseyinlik'te oturuyor. Rahatsız, kalbinden rahatsız. Fakat dalyan gibi bir çocuk. Hani Türkiye'de de teneşüre sığmıyor. Bir buçuk, bir doksan boyunda aslan gibi çocuk. Bir gün Harput'a çıkarken şehir yolunda peki ecel geliyor. Boynuna biniyor. Orada ruhunu teslim ediyor çocuk. Çok genç yaşta. Tabii Harput'un o meçhul olan yazarları hemen bu türküyü yakıyorlar. O genç çocuk hayatının baharında e, veda ediyor hayata. İşte bu acı olay üzerine bu türkü yakılmış oluyor.
Evet.
Bunu da mümkünse sizden rica edelim.
Peki hocam.
Rica ediyorum, lütfedin. Hüseyinlik'ten çıktım şehir yoluna. Can ağrısı tesir etti koluma. Yaradanım merhamet et kuluna. Yazık oldu, yazık şu genç ömrüme. Bilmem şu feleğin bana cevrine.
Hadi çocuklar.
Vay vay.
Hüseyinlik'ten çıktım şehir yoluna, can ağrısı tesir etti koluma yaradan. Merhamet et kuluna, yazık oldu. Yazık şu genç ömrüme, bilmem şu feleğin bana cevrine. Yazık oldu, yazık şu genç ömrüme, bilmem şu feleğin bana cevrine.
Telgrafın direkleri sayılmaz Atik Hanım. Baygın düşmüş ayılmaz böyle canlar. Teneşire koyulmaz, yazık oldu. Yazık şu genç ömrüme, bilmem şu feleğin bana cevrine. Yazık oldu, yazık şu genç ömrüme, bilmem şu feleğin bana cevrine.
Teşekkür ederim be. Sağ olasın be. Bir Harputlu da ancak bu kadar söyler.
Ağzına sağlık. Teşekkür ederim. Ya şimdi her zaman söylediğim bir şey var benim. Güzel türküler, dünyanın en güzel türküleri, dünyanın en güzel insanlarının yanında, dünyanın en güzel insanları için söylenirmiş. Ve biz, benim şu anda yaşadığım coşku da, o gerilimim, hüznüm de hep burada.
Canım canım.
Derdim ki her çocukluğumda Harput'a gidip Arap Baba'nın yanına insanlar giderlerdi, içeri girerlerdi, çıkarlardı. Aklımda bir tek şey vardı. Derdim ki ya bu kutsal toprak, topraklarda böyle kutsal insanlar var olduğu sürece buranın kültürü de, buranın insanı da, buranın altyapısı da, musikisi de biter mi ya? Mümkün değil ya.
Bitmez, evet, evet, evet.
Mümkün değil.
Bitmez kardeş, bitmez. Yeter ki sahip olalım, sahip çıkalım, evet.